E, yeni başlamış. Adam yok. sekize sekiziz ama.
Ama az kişi.
Niye öyle?
Bilmiyorum ki. Dışarı daha güzel.
Neyse abi. Artar herhalde daha. Bir tane adam iki bin yüz seksen puan yapmış bile oğlum. Ya sen nereye atıyorsun o şeyi ya? Gel bakayım.
You boobs! They are destroying the camp! Stop them!
Lan! Bizim adam beni kesti ya.
Bizim adam da beni kesti.
Lord Hammerstone kesti beni.
Aynen beni de şimdi o kesti. Beynine soktu.
Nereye yakmadılar? Bir yere yakmadılar valla.
How? They have destroyed our camp! Hurry! Block those siege ramps!
Ya.
Ayağın orada geliyor. Ölme. Al sana bir de can.
Oo, ilaç gibi geldi.
Ya bu kılıcı bazen çok güzel kullanıyorum da.
Ulan var ya kesiyordum seni ha. Baş şerefsiz herif. Şerefsiz.
Oyun içi gülme sesim falan gelmiyor benim ya.
Geliyor senin sesi. Gülünce bana.
Yok, kendime gelmiyor.
Ha. Oo, kaç kişiler lan? Bayağı kalabalıkmış orası. Ya resmen zaten karşı takımda dokuz kişi var.
Aynen.
dokuz kişi de orada. Bu reis de attan başka bir şey bilmiyor ya. Sürekli atta.
Ben de onlara bir operasyon yapayım da görsünler.
Arkalamaya mı gidiyor?
Ee, şurada bir kişi vardı, şunu keseyim.
Nasıl ölmedi lan o? Ha, şimdi öldü.
Şimdi öldü.
Oh shit. Ya takıldığım yere bak ya.
Gel. Gel bakalım. Yat aşağı.
<laughs>
Benim cesedimi tekmelemişsin ha. Yat aşağı. Ana.
Herif var ya sana vuramadı Allah'tan.
Lan.
<laughs>
Bir damla canım kaldı lan. Vurdu vallahi.
Dur sana cam vereyim bekle.
Dur dur aldım ben.
Bastım bastım şey.
Oğlum seni sikerim bak ya.
The siege ramps have almost reached the walls!
O rampayı getirene kadar buradakini şey yapalım ya.
Bu rampayı engelledik de arkadaki ilerlemiş baya. Allah! Oo ya ananı satayım. Ananı ananı ya. Yani Great Sword'u bu kadar hızlı nasıl sallıyor olabilirsin ya?
Light atak yapıyordur.
Ya abi Light Attack'ta yani çok hızlı sallıyor şerefsiz herif ya. Şu şey ya, senin cesedini tekmeleyen adam Young Lord mudur nedir? Sinir hastası etti beni.
Ben şimdi onun ayarıyla oynayacağım.
Orada o şey rampanın orada zaten.
Yanın amına koy. <laughs>
Ya nasıl değmedi ona hiçbir şey.
Rampalar geliyor da en kötü meydanı koruruz ya.
O ne lan?
Kim lan o seni kesen?
Allah ya. Attı. Lan doğar doğmaz.
Allah! <laughs> Adamı, adamı da düşürdüm ama ha.
Gördüm.
Adam da düştü.
Gördüm, beraber düştük.
<laughs> Kardeşim işte bize dostluk böyledir. Görüyor musun böyle?
You dolts, their siege ramps have reached the walls!
İntikamını hemen alırız.
Masons, defend the courtyard!
Vurma ata vurma, ağzına sıçtırdım seni. Ata vurma.
İlla gel asas ol diyorlar. Hadi oldum.
Vay, vay şerefsize bak. Ulan yirmi bir level adamın hareketlere bak. Sıçtım ağzına senin. Havoc Trooper mıdır nedir? Ben var ya yazdım seni. Piç.
Ananı sikeyim, düştüm öldüm.
Hold the courtyard for Malric!
Neyse win ya, buradan vermeyiz biz bunlara.
Nerede o Havoc Trooper? Nerede o piç? Onu öldürmeye gideceğim abi. Ay ananı ya. Heh. Gel gel gel.
Oy balista. Az daha vuruyordu.
Bir anda daldılar ha. Savunalım burayı.
Ya ulan. Lan şey dük olacaktım. Tutun. Var ya aramızda kaç puan var? otuz puan fark var ya.
Fark ettim onu. Tutacağız tutacağız dur.
Tutamıyoruz lan. Aha. yetmiş sekiz puan aldım şeyden. Vallahi oldum. <laughs> Şey borazan öttürdüm, yetmiş sekiz puan aldım.
They have seized the courtyard! Fall back inside the castle! In the name of Malric, guard the heir to the throne!
Hop. Kral. Ha, şunu alayım. Ulan beni kim vurdu lan bana? Lan oğlum öldürür şerefsizi. Sıçtı ağzıma. Can var mı can?
Ben bir canman bas buralarda.
Can yoksa bir can. Basamıyorum ki. Can yok. Heh, attı adam bana.
Preserve the order! End this pathetic insurrection! Feel the power of the Mason of all the Iron Fist! Go! Yeah! Oh, Malric! Might makes right! Death to the rebellion! Death to Argon! Slaughter these unruly ignorant! The mighty shall rule! Finish Agatha once and for all! I demand tribute.
For the Mason Order! I am your command. You are vassals of Malric. Fight as if he were here. Defend me! You crush this pathetic uprising! Watch my back! You want to fight the Order? I am the Order!
Çok geldiler lan. Oha.
Tekler geçerim. <laughs> Hepsini tekledim geçtim.
The Order! In the name of Malric, the mighty shall rule! Finish Agatha once and for all! For Malric! Slaughter these unruly aprons! Death to the rebellion! For the Mason Order! Death to Argon! Might is right! Crush this pathetic uprising! For the Iron Fist!
Allah!
Ne oldu lan?
Yanıcıyı kim attı oğlum buraya? Ölüyorum lan.
Eyvallah. Yes be mouse spor ya. Fena vuruyorum ha. Bonk bonk. Kanka şeye zıplasana. Şurada bir alan var ya. Şurada bak.
Nerede?
Ha, ama şey oluyor mu? Şu köşeye zıplıyor. Hani bir map vardı. Şey oluyordun. Argon oluyordun. Dük dük.
He.
Kalkanın oraya zıplıyor ya. Aynı onun gibi. O köşeye zıplayabilir misin?
Nerede o köşe? Dediğin köşe neresi?
Bir dakika geliyorum, gelebilirsem göstereceğim.
The worms are fleeing! We have saved Morrig's heir!
Bitmeden gösterebilir miyim? Bak şurada kanki. Beni görebiliyorsan.
Görüyorum. Ha, gördüm orayı. Ama oraya yanıcı manıcı ne varsa atarlar.
Yanıcı orada yanmıyor da ok atabiliyorlar.
Oku tutarsın ya, okta bir şey yok.